E, emeklilerin menfaati yoktur, bana karşı dava açılamaz şeklinde birçok hukuka aykırı iddialarda bulunmuştu. Bakın daha önce de TÜİK'e dava açılmış, bizden önce de TÜİK'e dava açılmış. Mahkemelerin hiçbiri TÜİK'e dava açılamaz diye incelenmeksizin reddetmiş bunları. Ama TÜİK biraz da bunun rahatlığındaydı. Mahkemede de ısrarla diyordu ya, içini inceleme diyordu. Direkt reddet. TÜİK'i gördün mü reddet davayı. Hatta dava şey, savunma dilekçelerinde demişlerdi ki eğer mahkeme işin esasına girer, TÜİK'e karşı davaları kabul etmeye başlarlarsa yüz binlerce dava gelir ve siz bunun altında kalkabilirsiniz ne biz. Ya TÜİK bunun farkında aslında. Şimdi TÜİK ne yaptı? Bakın dava reddedildiği halde on beş Temmuz'da Ankara Altı İdare Mahkemesi'ne bir dilekçe verdi. Dedi ki Ankara Altı İdare Mahkemesi ne kadar davayı reddettiyse işin esasına girdi dedi. Davayı inceledi dedi. Davayı inceleyemez dedi. Ee, davayı direkt usulden reddetmesi gerekirdi şeklinde onlar da istinafa başvurdu. Bakın bunu söyleyen kurum kim? Anayasal bir kurum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumu diyor ki bağımsız yargıda bana karşı dava açıla, e, açılmasın. Açılırsa da bunun direkt usulden reddedilsin. Bakın dünyada bunun örneği yok. Tabii örneği bu daha önceden on iki Eylül askeri darbesinden sonra iki şeye dava açılamazdı biliyorsunuz. Bir H S K kararlarına, bir de yaş kararlarına dava açılamazdı. Dava açılırsa usulden reddedilirdi. Şimdi bir de ona TÜİK'e ekliyoruz biz. TÜİK'e dava açılamaz. TÜİK diyor ki bunu diyor üst mahkemeden diyor sen o davayı diyor al diyor işin esasına girmen yanlıştı diyor, davayı incelememen gerekirdi. Bu davayı da kapat ben de rahatlayayım. Bunlar ama aynen öyle ya açıklaması. Açıklaması resmen bu. Peki e, siz tabii tecrübeli ve deneyimli bir avukat olarak tabii ama ilk defa belki de böyle bir e, gerekçeli kararla karşılaşıyorsunuz. Böyle bir TÜİK'in işte e, hamlesiyle karşılaşıyorsunuz. Çünkü gerekçeli karar bu size hak veren bir gerekçeli karar ama sonuçta reddedilen bir karar. Yani çok tuhaf hakikaten. O yüzden şimdi öngörünüzü soracaktım. Hani bu istinaflarda siz istinafa, istinafa gittiniz. E, TÜİK istinafa gitti. Acaba ne olur hani bir tahmininiz varmış diyecektim ama çok da tahmin edilmesi, öngörülmesi zor bir e, durum aslında. Bu çok ilginç gidiyor çünkü her şey. Şebnem Hanım, yargı bağımsız olursa gerçekten bu davanın reddi söz konusu değil. Yani talep çok belli. Biliyorsun talep hani haksız bir talep değil. Yeniden enflasyon e, hesaplaması yapılması. Bakın arada İTO, İNOR, diğer sendikaların yapmış olduğu enflasyonla e, TÜİK'in enflasyonu tutmuyor. Hatta bu bizim davadan sonra yani halk arasında da iki şey oluştu. Bir TÜİK enflasyonu, bir gerçek enflasyon diye bahsediyorlar biliyorsunuz.
Evet.
Yani kimse TÜİK enflasyonunun gerçek enflasyon olduğuna inanmıyor.
Tabii ki böyle olunca bu davanın reddedi. Bakın bir de TÜİK ne yaptı? Mahkemeden veri gizledi. Bir hukuk devletinde mahkemeden veri gizlemek mümkün değil. Böyle bir şey yapamazsınız. Yani Genelkurmay'a da yazı yazsa mahkeme verir tüm eşeği, mahkemeye verir tüm evlatları. Cumhurbaşkanı'na da yazsa. Ancak devlet sırrıysa onu hakim bizzat inceler. Bakar, bakın yine saklayamıyorsunuz. Hani devlet sırrıdır ben size vermiyorum diyemiyorsun. Hakim bunu bizzat inceler. Evet bu devlet sırrıdır der. Kapatır. Onunla ilgili kimseye göstermez. Ama TÜİK dedi ki veriler gizli. Veriler gizliyse iki bin yirmi ikiye kadar madde sepetindeki madde fiyatlar niye açıklıyordu? Bakın bir de ilk defa sizi kanaldan söylüyorum. Çok ciddi diyorum. Şimdi TÜFE için diyor ki madde sepetindeki madde fiyatları işte yanlış anlaşılıyor, açıklamıyorum, gizlidir. Üfede, üfenin içindeki madde sepetini açıklıyor. O zaman orayı niye açıklıyorsun? Üretici fiyat endeksindekilerini açıklıyor. Şuradakini açıklamıyor. O da maaşlarını ilgilendirdiği için yapmıyor. Evet, bu etki etmediği için emekliye çalışalım. Ama buradan tekrar söylüyorum Şebnem Hanım. Biz hani öyle tazminat davasıyla falan Seyfettin Bey geri adım atacak değil. Bizim de e, sonuna kadar yasal yolları kullanacağımız yollar var. Haftaya e, daha ayrıntılı ortaya çıkar. E, hani böyle tazminat davası suç duyurusu bulunacak şeklindeki söylemlerden ne Seyfettin Bey geri adım atar ne bizler. Emeklilerin her zaman sesi olacağız sizler aracılığınızla. Herkes bunu biz ama az önce dediniz ya, biraz umutsuzluğa düştük. Ya ilk kez bu dava esasa girildi ve tüm emeklilerin dilinde ve öyle olacak ki bu emeklilerin sorunu çözülmezse emekli sandıkta falan bir şekilde bu sorunu çözecek. Gelecek burada zaten emeklinin oyunu almadan kimse iktidar olamaz bu saatten sonra.
Doğru. Doğru, çok doğru. Zaten bu e, sandık, bütün emeklilerin tepkisi evet, böyle sandık bekliyorlar, erken seçim olsun bir an önce istiyorlar. E, çok büyük bir tepki var emeklilerde ama her geçen gün de aslında emekliler aleyhine bir karar çıkabiliyor. O yüzden hani bu davaları yürekten destekliyoruz. Şimdi şu, şu arkadaşlarımıza sesleniyorum burada aslında. Ve ya işte niye uğraşıyorsunuz ki? Zaten dava reddedilir. Zaten işte bu dava e, emeklinin lehine e, çıkmaz. İşte kimi kime şikayet ediyorsunuz gibi. Ee, öyle demeyin. E, Avukat Ali Erdem Gündoğan'ın söylediği çok önemli. İlk defa bu dava en azından bir mahkemede görülmesi, incelenmesi kararı verildi. Bu bir adımdır. Çok önemli bir adımdır. Emekliler ne kadar çok ses çıkarırlarsa, ne kadar çok destek olurlarsa e, böyle girişimde bulunan, mücadele eden emeklilere o ses mutlaka yerine ulaşır arkadaşlar. Bu çok önemli. O yüzden kimse susmasın. E, destek versin gerçekten de Sayın Seyfettin Çilesiz'e ve Avukat e, Ali Erdem Gündoğan'a. Bunlar son derece önemli. Bakın geçtiğimiz günlerde E, emeklilerin e, tüketici kredisi borçlarına, artık emekli maaşlarına e, haciz konma, e, bloke konma kararı çıktı. Bu çok önemli bir karar değil miydi Ali Bey? E, bir sonraki adım tüm borçlara belki de bloke ve haciz koymak borçlar karşılığında. Her geçen gün emekli bir şeyini kaybediyor. Yani
Bakın, şimdi bu, e, bu şeye geçmeden önce az önce söylediniz ya, TÜİK ilk kez mahkeme hakim huzuruna bizi çıkardı. Bakın bu da çok önemli değil mi? Emeklinin gücü. TÜİK ilk kez hakim karşısına geçip savunma yapmak zorunda kaldı. Daha önce de hiçbir hakim karşısına geçmemişti. Ama şimdi söylediğimiz şey gerçekten e, emekliler e, kanuna, anayasaya aykırı olduğunu tartışmamıza bile gerek yok. Bakın Sosyal Güvenlik Kanunu var. doksan üçüncü maddesi. Açsın herkes okusun. Hukukçu olmaya da gerek yok. Diyor ki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ödemiş olduğu maaş, diğer durumiyetli bayrakları falan diyor. E, vergi borcu, S S K'nın prim alacaklar dışında haczedilemez. Bir de nafaka. Daha sonra oraya ekleme yaptılar. Dediler ki İcra müdürlükleri bunlarla ilgili hacizleri doğrudan reddeder. Sadece kişinin muvaffakatı varsa o zaman kesinti yapılabilir. İcra İflas Kanunu'nun seksen üçüncü maddesinde de şöyle bir şey var. Emeklilerin maaşından kesinti yapamazsınız. Daha önceden verilen muvaffakatlar da geçerli değildir. Bu da ne demek istiyor biliyor musunuz? Kişi daha önceden belki izin vermiştir benim emekli maaşımdan falan kes şu bu. Çünkü o zaman mecburdur. Kanun diyor ki hayır diyor, o zaman mecbur kalmış olabilir. Onun gerçek iradesi takip başladıktan sonra ortaya çıkar. Takip başladıktan sonra gelir, muvaffakat ederse olur. O zaman maaş, emekli maaşından kesinti yapabilirsiniz. Ama şimdi bankalarda ne hukuk var, ne e, hukukçu, yani herhangi bir şey yok. Bankayla iki sözleşme imzalayan emekli e, kimdir? Tüketicidir. Tüketiciyle bankanın eşit konumda mı? Hayır, kesinlikle değil. Banka sermayesi olan çok güçlü bir kurum, kendine göre e, şeyleri olan nedir? Bölümleri olan tüketiciyle karşılaştıramazsınız emekliyle. Ve tüketici önüne koyuyor. Diyor ki parayı çekmen için sana otuz bin lira kredi, maaşına bloke koyacağım. Tüketicinin pazarlık etme şansı var mı? Yok. Ya yapılan koyduk ihtiyacı var. Evet, tüketicinin maaşından kesiyor. Bunun bir yargının denetlemesi var mı? Hayır. Otomatik kesiyor. Ve şöyle oluyor. Mesela tüketici ayın onunda maaş alıyor. Kredi ödemesi yirmi beşinde. Aylık taksiti kaç? yedi bin lira. Ayın onunda yedi bin liraya bloke koyuyor. Hesapta yedi bin lira var ama siz çekemiyorsun. Onundan yirmi beşinde kadar hesapta onu tutuyor. yirmi beşinde çekiyor. Şimdi aslında orada yazan e, Yargıtay'da da çok iyi hakimler var. Bunu öngörenler. Bizimle aynı fikirde. Ben onların kararını okumadan önce birçok kamuoyuna açıklama yaptım. Gerçekten aynı düşünüyormuşuz. Mesela bir tane hakim diyor ki tüketici e, tefecilerin eline verdiniz. Çok doğru söylüyor. Şunu söylüyor. Diyor ki şimdi e, Yargıtay kararında ne diyor? Sözleşme serbestisi var. Sözleşmede ahde ve vefa ilkesi gereği madem emekli bunu imzaladıysa sözleşmeye uyacak. Sözleşme serbestisi eşitler arasında olur. Bir tarafında tüketici, bir tarafında banka olan sözleşmede sözleşme serbestisi olmaz. İki tane hakim olursa olur, sorun yok. Dolayısıyla burada sözleşme serbestisi yok. O arkadaş e, şerh kararında, yani muhalefet kararında muhalefet koymuş hakim, şu örneği vermiş. Emeklinin biri bankadan kredi çekemedi. Gitti bir tefeciye. Tefeci, tefeciden elli bin lira kredi aldı. Ve tefeciyle bir sözleşme yaptı. İtirazat diyoruz biz buna. Borç, kars, kars sözleşmesi, ödünç verme sözleşmesi. Ve sözleşmeyi yaptı. elli bin T L aldım. Aylık şunu şu kadar ödeyeceğim, şu faizle ödemezsem A işte A bankasındaki emekli maaşıma her ay bloke koyup kendi hesabına aktara, aktarmasına muvaffakat ediyor. Ankara'nın yaptığınız sözleşmeyle aynı değil mi? Ve bunu verdi. Bankada bunu yapmak zorunda o zaman. Yani tüketiciyi, e, emekli, tefecinin şeyine koydunuz. Ev sahipleri buna yiyecekmiş. İşte bunlar yani ev sahibi kira sözleşmesi yaptığı zaman madde yazdırdı. Dedi ki nerede çalışıyorsun? Kamu kurumunda ya da şurada e, maaş alıyorsun. Şu hesapta her ay şu kadar para bloke edilecek. Daha sonra benim hesabıma aktarılacak. Ya bunun arkası gelmez ki. Kanun zayıfı korumak için özel koruma koymuş. Ve demiş ki bu işlemler yaptıktan sonra eğer özgür iradesiyle öderse biz yoksa emekli kredi alsın ödemesin demiyoruz. Zaten emekli üç kuruş alıyor. Ve o işlem ben yine iki ay ödeyeyim de daha sonra öder. Adamın boğazını sıkmayın. Hemen e, burası da yoksa olur tabii ki aldığı parayı ödeyecek. Ona bir itirazımız yok.